Merhaba arkadaşlar, bugün LYS'ye girdi çoğunuz. Genç takipçilerimiz, liseli takipçilerimiz diyelim. Bize bolca gelen bir soru vardı. Makine mühendisliği nasıl bir bölüm? Nelerle ilgileniyorsak makine mühendisliği okumalıyız? LYS gününde size bunu açıklayacağız. A bloktan başlıyoruz. Bizim ODTÜ makine mühendisliğinin 7 tane bloğu var. İlki A blok, benim bloğum. Başlayalım. Evet, şimdi bu tarafta lisans öğrencilerinin ısı labı yapılıyor. 312 ısı transferi dersi için. Burada bir duvarın ısınması ve ısı transferi modlarının bir deneyi yapılıyor. 3. sınıfa geldiğiniz zaman eğer ODTÜ makinedaysanız burada bir deneye gireceksiniz. Gidelim. Bu taraflarda burası ana lab, ana ısı labı. Orada da bir lab var. Genelde doktora, yüksek lisans öğrencileri o taraftaki labda çalışmalarını sürdürüyorlar. Benim labım burası. Şöyle girelim. Burası benim çalıştığım lab. Üst tarafta asistan odaları var. Hocaların odaları var bu taraflarda. Senelerin bilimi var yani, onu söyleyebilirim. Alt taraf lab bölümü. Oraya inelim sizle. Şimdi burada da çeşitli deneyler yapılıyor. Bu mesela lisans öğrencilerinin 4. sınıf deneylerinin yapıldığı bir düzenek. Burada hava içeriye giriyor. Burada ısıtılıyor. İşte buradan geçiyor, nemlendiriliyor, soğutuluyor, bir daha ısıtılıyor. Hepsinin teker teker işte aşamalarını deneyde lisans arkadaşlarımız yapıyor. 4. sınıftaki arkadaşlar, biz de yaptık Tuğberk'le zamanında. Bir rapor haline getirip sunuyoruz, sunuyorlar. Asistan arkadaşlar da okuyor, değerlendiriyor. Bu yeni düzenek, bu eski düzenekti. Biz bu düzenek üzerinde yaptık yaptığımız zaman. Ama artık bu kullanılmıyor. Burada bir tane daha test düzeneği var. Yine ısı transferiyle alakalı. Bir taraftan su giriyor. O suyun giriş ve çıkış sıcaklıkları ölçülüyor. Ve işte üzerinde ısı transferi deneyleri yapılıyor diyeyim. Şimdi ben kendi çalıştığım konuyu size göstereyim kısaca. Benim çalıştığım konu mikro ve nano ısı transferi üzerine. Mikro ve nano ısı transferi ne? Şimdi bildiğimiz gibi metreyi bir de mikrometreyi düşünün. Mikrometre metrenin 1 milyarda biri. <laughs> Yani metrenin 1 milyarda biri boyutlarında oluşan ısı transferi. Bunun önemi ne? Günümüzde kullandığımız bütün elektronik aletlerin ısı transferi aslında. Yani işlemcilerin ısınması, işlemcilerin işleyişi ve yeni yarı iletkenler kullanılarak bu işlemcilerin nasıl geliştirilebileceği. Şu an labım taşınma aşamasında. <laughs> O yüzden biraz dağınık. Ama yine de burada var olan şekliyle size gösterebilirim. Işığı açalım. İşte burası taşınma aşamasındaki labım. Bilgisayarlar, masalar falan.
Bu oldukça pahalı bir test düzeneği. Bu bahsettiğimiz mikro düzeydeki işlemcileri, transistörleri elektriksel ölçümlerini yapıyor bu alet. Gördüğünüz gibi böyle burası. Daha birçok aygıt var, Raman lablarımız var, elektrik elektronik bölümüyle ortak çalışıyoruz. İnşallah onu başka bir günde gösteririz ama bugün işimiz makine mühendisliği üzerine. Ben de işte bu düzenekler üzerinde çalışıyorum. Proje yazıyorum. Aynı zamanda bazı şirketlere, savunma sanayindeki şirketlere bu konularda danışmanlık yapıyoruz. Tabii ki bu konuda bir hocam var, danışman hocam. Danışman hocamla. Benim labım bu kadar. Burası A blok, birinci bloğumuzdu. Isı bloğu olarak geçiyor. Şimdi şöyle çıkıp size B bloğu kısaca göstereyim. Şu an sınav var B blokta. B blokta derslikler var çünkü. Muhtemelen bugün bütün lablar kilitli olacak. Kendi lablarımızın anahtarları bizde olduğu için Tuğberk'le ikimiz kendi lablarımızı detaylı şekilde gösterebiliyoruz. Ama diğer lablara erişemeyebiliriz yani. Bu hemen karşıdaki bina B blok. Oo Latif abi.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Sınav vardı.
Şu an giremiyoruz değil mi içeri?
Yok, şu anda sınav henüz kuryelere de teslim etmediğimiz için.
Tamam biz
Bizim öğrenciler hocam.
<laughs> C bloğa girelim o zaman biz.
C'ye girin.
<laughs> Hadi görüşürüz. O zaman burası C blok. Tuğberk'in bloğu. O yüzden buradan sonra Tuğberk'e vermek lazım. Şu içeri girelim.
Burası çoğunuzun daha çok ilgisini çekeceği, bizim de çoğunlukla videoları çektiğimiz yer, içten yanmalı motorlar labı burası. Burada yine çeşitli deney düzenekleri var. Az önceki B blok, A bloktaki gibi, Doğacan'ın gösterdikleri gibi ama buradakiler hep motor üstüne. Burada minnak bir motorumuz var. Bu aslında jeneratör motoru. Ve burada işte son sınıf öğrencileri, 4. sınıflar işte bunun üstünde deney yapıyor. Motorun gücünü ölçüyor. Burada bir dinamometre var. Şurası dinamometre kısmı. Sulu bir dinamometre. Elektrikli oluyor bazıları. Bu sulu versiyonu. İşte buradan motorun devrini, kaç Newton metre tork ürettiğini, giriş sıcaklığını, benzin durumunu, havanın basıncını falan hepsini buradan görüyorlar. Bunun üstünde çeşitli hesaplamalar yapılıyor. Ondan sonra işte motorun hangi devirde ne kadar güç üretiyor, nasıl performansını, nem nasıl etkiliyor bunlara bakılıyor. Hemen yan tarafta şurada, bu da aslında aynı sistemin daha büyük versiyonu. Bu dinamometrenin kontrolcüsü. İşte bir tane bilgisayar var. Bununla kontrol ediyoruz. Bu çok daha büyük bir motor. O 180 cc falandı galiba. Burada ise bizim çoğunluğun aşina olduğu Linea motoru var. 1.3 dizel. İşte Doblo'lardaki, Linea'lardaki fiyat grubunda kullanılan 1.3 dizel motor. Gaz pedalı burada <laughs> artık. Burada gösterge paneli var. Buradan kontrol edebiliyoruz. Yani her şeyle çalışıyor bu motor. Bunun dinamometresi orada.
Şu mavi şey.
Daha büyük bir dinamometre tabii bunlar.
Aynen, daha büyük ve bu sulu değil, dediğim gibi elektrikli. Yani manyetik kuvveti kullanarak hesaplıyor. Oysa aradaki sıvının geçişini hesaplıyordu. Burada işte bunu soğutmak için kullandığımız fan var. Turbo dizel. Bu motor başımıza çok işler açtı zamanında. Turbosu yarıldı, bütün buralara yağları akıttı vesaire. Bunlarla hep ilgileniyoruz. Radyatörü ve intercooler'ı da bunun içinde. Buradan soğutuyoruz onları da havayla bir teması olmadığı için. Bunlar bizim örnek motorlarımız, kesit motorlar. İşte bir tanesi dizel, bir tanesi benzinli. Bu Ford motoru, bu da Fiat'tan gelme. Bunların üstünde de videolar çektik, anlattık zaten. Bunlar da eğitim için, öğrencilerin incelemesi için burada duruyor. Buraya geldiğimiz zaman burası biraz daha farklı bir motor var burada. Bu da benim test düzeneğim. Her yerde göremeyeceğiniz, <laughs> belki bu video dışında bir daha hiç göremeyeceğiniz bir motor. Bu motorla oktan ölçümü yapılıyor. Yani sizin kullandığınız benzin işte 95 oktan mı, 98 mi, <laughs> 100 mü, kaçsa bu motorla ölçülüyor. Bu motorlar sadece rafinerilerde bulunuyor. Yani benzin üretilirken ya da yakıt diyeyim. Bu şeyle, oktan motoruyla kaç oktan olduğu ölçülüyor. Bense bunun üstünde LPG'yi çalışıyorum. Yani LPG kaç oktandır, içeriği nasıl etkiler, performansı ne yapar, emisyonlara katkısı nedir içeriği, bunlara bakıyorum. Bu motor şu an LPG ile çalışıyor. Yani kısaca tüplü diyebiliriz. Aynı zamanda sıvı yakıtla da benzinle de çalışıyor. Bunlar için kullanılan farklı yakıtlar var. N-heptan. Bunlar özel olarak hazırlanan yakıtlar. Piyasada bulabileceğiniz şeyler değil. Saf N-heptan ve bunun oktanı 0. İzo oktanımız var. Bu da yine saf bir yakıt. Buysa tamamen 100 oktan bir yakıt. Ve bu ikisinin karışımları, mesela 98 birim bundan, 2 birim bundan karıştırırsanız 98 oktan bir yakıtınız oluyor. Tabii ki daha pahalı. Mesela bunun litresi 25 lira falan. Yani işte 2,5 litre 100 liralara yaklaşıyor.
Normal benzinin 5 katı fiyatı var.
5 katı fiyatı var. Bunlar laboratuvarda hazırlanıyor. Direkt rafineriden gelmiyor. Bir sürü işleme tabi, deney için özel şeyler. Buraya geçelim. Burası bizim yakıt odamız. İçeride bir sürü yakıt var. Benzinler, mazotlar, işte bu özel yakıtlar. Burada da bir tane kamyon motorumuz var. Bu Mercedes motoru, 6 silindirli, işte kaç litre bilmiyorum. Bunun üstünde de deneyler yapılıyor. Bunda yine kendi dinamo ünitesi var. Bunda da işte daha ticari araçlara yönelik şeyler yapılıyor. Deneyler yapılıyor. Onların ihtiyaçlarına göre yani üretici aslında bunu projelendiriyor ve öğrenmek istediklerini akademik bir şekilde öğreniyor. Ve böyle test düzeneklerinde işte hibe ediyor, motoru veriyor, bilmem neyi veriyor. Bu şekilde iki taraflı bir anlaşma oluyor ve herkes buradan kazançlı çıkıyor aslında. Burası bizim hurdalığımız. Burası da yıkılıp yeniden yapılacak tekrar. Her şey düzene girecek. Burada işte Oynamaya hazır motorlar var. Buradaki motorlar da aslında öğrencilerin söküp takması, öğrenmesi için işte firmalar tarafından verilmiş motorlar. Mesela burada bir tane Toyota motoru var. Herhalde 1.6 Corolla'larda kullanılan motor. Şunlar kamyon motoru, üstünde böyle geri turbolar falan var. Yani bunlar işte öğrenciler istediği zaman bunları teknisyenimiz hazırlıyor, içeri götürüyoruz ve orada söküp takıp içini görebiliyorlar. Belki size de öyle bir video yaparız. Burada ise seveceğiniz tarzda VTEC motoru var bir tane. Honda motoru. O da burada sökülmeye hazır bir şekilde bekliyor. Ben lisans öğrencisiyken bu motoru sökmüştük. Bu da 3 silindirli dizel bir traktör motoru. Türk Traktör tarafından üretilmiş eski bir motor. Yani pek teknoloji falan yok üstünde, basic bir şey. Ve bu sayede hani temel parçaları görebiliyorsunuz. Burada da işte takım taklavat falan var. Bu binanın üstündeki yerlerde ise asistan odaları var. İşte benim oda orada ve çekimleri de genelde orada yapıyoruz. Şimdi artık diğer bloklara gidip diğer yerleri gezelim. Hala giremiyoruz galiba.
Girebiliyorsunuz artık.
Öyle mi? Tamam. Bu yan taraf yine seveceğiniz tarzda bir lab.
Evet, ne blok? Burası B bloğu.
Burası B blok. Burası otomotiv labı. Tabii kilitlidir yine bugün. Pazar olduğu için. Ama içeride işte araba parçalarını görebilirsiniz. Şasiler var, işte bilmem neler var.
Yeni gelmiş bir Ege var.
Yeni gelmiş bir Egea var. Yine böyle kesit şeklinde içerideki motor gibi. Kendisi çalışıyor ama bütün panelleri yarım. Görebiliyorsunuz içini. Burada işte görsel olsun diye çeşitli mekanizmalar var. Burası da bu mekanizmalarla ilgili bir lab. İkinci sınıfta da işte burada yine deney yapıp gözlemleyebiliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, gezdiriyorlar sizi.
Mesela mekanizma.
Mekanizma. Mesela şu bir araba sileceği. Bu bir mekanizma. Forbar denir buna. Yani dört parçadan oluşur. Ve işte şu hareketi yapan şeydir. Bir tarafta motor sabit dönerken forbar sayesinde sileceklerin şu hareketini yaparsınız. Yani en temel mekanizmalardan biridir. Ve bunları hem derste öğreniyorsunuz hem de burada böyle görsel olarak görüp sonra da deneyini yapıyorsunuz. Buralar derslikler, B bloğun sınıfları. Ama derse buralarda giriyorsunuz genelde. Biraz küçük burası. Bir de aşağıda G blok var yine derslerin olduğu. Orası daha geniş bir alan. Bir de idari bir bina var. E binası. Orada da hoca odaları vesaire var. Yine kilitli olan bir diğer labımız eğitim labı. Burada da üretime dair şeyler var. Yani işte burada CNC tornayı, frezeyi kullanıyorsunuz, konvansiyonel torna kullanıyorsunuz. Size bunların hepsini öğretiyorlar. Ve bir el alışkanlığı geliştiriyorlar. Yani ne nasıl üretilir, derste öğrendiğiniz teorik şeyleri yine burada parça üretiyorsunuz. Sonra o parça sizin oluyor, eve götürüyorsunuz. Ve bir anı olarak kalıyor.
Peki şey diyebilir miyiz yani burada? Mühendislerin eli kirlenmiyor diyen insanlar için burayı yapmışlar. Yani mühendislerin eli kirleniyor.
Aynen, tam olarak burası.
Burada artık teknisyenler sizin hocanız oluyor bir anlamda ve size böyle el becerisi gerektiren şeyleri gösteriyorlar. Burada da böyle parça üretiyorsunuz.
Böylece tasarladığınız parçaların.
Aynen. Nasıl üretildiğini kendiniz üreterek görüyorsunuz. Sadece teorikte değil, işte ucu bitiyor, yani sahada olabilecek bütün sıkıntıları da burada görüyorsunuz rahatlıkla.
Evet, şimdi A, B, C blokları bitirdik. Aşağıda D, E, F, G blokları var. Ama zaten E blok idari bir blok. Ona girmeyeceğiz. Sadece hoca odaları, toplantı odaları, konferans odası falan var. En yeni bloğumuz aslında, en güzel görünen <laughs> bloğumuz ama oraya bugün girmeyiz. Bana kalırsa en önemli bloklarımızdan biri olan G bloğa gireceğiz. Bütün derslikler neredeyse burada, büyük dersliklerin hepsi. Aynı zamanda kontrol labı ve akışkan labı burada. Bu da demek oluyor ki sizin 3. ve 4. sınıfınızın büyük bir bölümü burada geçiyor. Sebebini de göreceksiniz birazdan. Aşağısı kantinimizin bahçesi. Evet, burası G blok isminden de göreceğiniz gibi. Burada hoca odaları var. 3 kat hoca odaları. Burası derslikler. Bu ikinci katı. Burada kantin var. Yine hoca odaları. Bu bölüm komple derslik olarak kullanılıyor. Şimdi şurada bir çalışma odası var. Öğrenciler istedikleri zaman, burası sesli çalışma odası. Yani makine mühendisi öğrencileri gelip burada beraber ortak proje yapabiliyorlar. Açık mıdır bilmiyorum, sanmıyorum. Ha, açık. İşte burası sesli çalışma odası. Öğrenciler ortak gelip proje yapsınlar diye kurulmuş bir salon. Birbirleriyle konuşarak, iletişim kurarak. Aynı zamanda bir de sessiz çalışma odamız var. Orada bireysel çalışmalar, dedim yani sessiz işte. Herkes kendi başına çalışıyor. Burası toplantı odalarından biri. Burada sunumlar yapılıyor. Özellikle test sunumları burada yapılabiliyor. Bazı test sunumlarının bir bölümü burada. Şimdi aşağıya iniyoruz G bloktan. Burada gördüğünüz bir jet motoru kesti. Birebir gerçek bir jet motorunun kesti bu yani günlük hayatta kullanılan. Tabii biraz eski artık bunun teknolojisi. Yenileri biraz daha farklı olabiliyor. Ama temel olarak aynı. Çünkü bunun burada bulunmasının sebebi burası akışkan labı. Muhtemelen şu an akışkan labımız kilitlidir. Ve kilitli. Bunun içinde birçok deney yapılıyor. İşte kanat deneyleri, uçakların kanatlarına binen yükler, işte kaldırma kuvvetleri, sürtünme kuvvetleri, hepsinin deneyini burada yapıyorsunuz. 3. sınıfta ve 4. sınıfta buraya çok sık geliyorsunuz. 3. sınıftaki benim en zevk aldığım deneylerden biri buydu. Birçok asistan odası var yukarıda. Bu konuda çalışan arkadaşlarımız burada. Şimdi burada yine giremeyeceğimiz, muhtemelen pazar günü ve sınav olduğu için kilitli olan bir bölüm olan kontrol labı var. Burası kontrol labı. Gördüğünüz gibi. Burası da benim aslında sevdiğim lablardan biridir. Buraya lisans hayatımda aslında bir kere geldim.
Herkes galiba bir kere geldi buraya lisans hayatında. Ama içinde çalışılan konular eğlencelidir kontrol labının. Yani kontrol sistemleri basitçe açıklamam gerekirse, bunun detayını göreceksiniz. Elektronik kontrol, bu şey değil yani, test falan gibi bir şey değil kontrol. Bu elektronik kontrolden bahsediyoruz genelde. İçeride bir mekanizma var. Keşke gösterebilseydik. Mekanizmanın tek görevi çubuğu dik tutmak. Bir tane çubuğu dik tutuyor, kaldırıyor. Ve siz o çubuğa vurduğunuz zaman çubuk düşme eğilimi gösterince sensörlerinden bunu algılayıp ne tarafa doğru düştüğünü alt tablasını hareket ettirerek o çubuğu dik tutuyor. Bu bir kontrol sistemidir. Yani sensörler, elektronik devreler ve elektronik kontrol olarak geçer. Arabaların çoğunda da var kontrol sistemleri. ESP, ABS bunlar hep kontrol sistemleri tarafından kontrol edilen sistemler. Yani böyle basitçe anlatabiliriz. İşte füze ateşinden tutun da tankların namlusunun kontrolüne kadar hepsi kontrol sistemleri tarafından gerçekleştirilir.
Uçakların otopilot.
Uçakların otopilotları, bu da kontrol sistemleridir. O yüzden kontrolü testle karıştırmayın. Test bambaşka bir konu. Genelde liseli arkadaşlar kontrol deyince aklına test geliyor yani, o değil. Şimdi burası F blok. Hala aynı bloğun içinden çıkmadık. Ama bizim bloklarımız arasında böyle kapalı geçiş yapılabiliyor. Burası 407 labı. Kapalıdır. Çünkü şu an muhtemelen arkadaşlarımız bitirme projelerini yapıyorlardır. Burada bitirme projeleri yapılıyor. Yani siz ve arkadaşlarınıza bir masa, bir çalışma ortamı verilip bitirme projesi tasarlamanız ve üretmeniz bekleniyor, hesaplamanız. Bizim bitirme projemiz zıplayan bir robottu. Yani ilerleyen, kendi yolunu bulan, otonom, bir engel gördüğü zaman bu engelin üzerinden sıçrayan, yaklaşık 1,5 metreye kadar çıkabilen bir robot tasarlamıştık. Gayet de güzel, başarılı oldu. Çok eğlenceliydi. Farklı birçok proje vardı. Bizim projemiz buydu çünkü ben elektronik şeylere biraz daha meraklıydım. Tuğberk de gerçekten <laughs> evet, aynen öyle.
Zıplamalı patlamalı şey gibi.
Zıplamalı patlamalı şeyleri sevdiği için böyle bir şey tercih etti. Bitirme projesini biz Tuğberk'le beraber yaptık bu arada. Burası robotik merkezi. Biltir diye geçiyor. Lisansken hiç girmiyorsunuz buraya. Burası hocaların ve araştırma görevlilerinin girdiği bir bölüm. Aynı zamanda bizim aşağıda bir yerimiz daha var, TÜBİTAK'la ortak. Orada kaza testleri falan yapılıyor arabaların. Bu tür şeyler yapılabiliyor, deneyler. Böyle devam ettiğimiz zaman burası E blok, işte yönetim bloğu, en yeni bloğumuz böyle yukarılara falan çıkıyor. Burayı gezdirmenin bir anlamı yok. Seneler boyunca eskiden yapılmış 407 projelerinin sergilendiği bir yer. Burada çok eski projelerden tutun da yeni projelere kadar hepsi var. Burada bir rüzgar gülü var. Görebiliyorsunuz. Burada bir tane R2-D2 var. Bu çalışan, gerçekten çalışan bir R2-D2 robot yani. Birçok farklı proje var. Yani bu projeler işte robotik araçlardan tutun da mesela titreşim ölçen cihazlara kadar ya da 3D printer yapan, tamamen sıfırdan tasarlayıp üreten arkadaşlarımız vardı bitirme projesinde.
CNC
Bu CNC, evet. Bu da tamamen burada üretilmiş. Bitirme 4. sınıf öğrenciler tarafından öğretilen şeyler bunlar. Zaten bizim projemizde ODTÜ'nün internet sitesinde yayınlanmıştı. Değil mi Tuğberk?
Tabii.
<laughs> Yani hala duruyorsa o video kaç?
Açıp izleyebilirsiniz.
2 sene önceki bir video ama. Şimdi burası D blok. Artık göreceğimiz son blok. Burada iki tane derslik var. Aşağıda MEMS merkezi var bunun içinde. Burası derslik, şurası hoca odaları. Şimdi şurada Micro Electro Mechanical Systems diye geçen, yani kısaca sensör üretimi ya da mikro aktüatörler, onların üretildiği bir merkez var. Oranın labı burası. Şu an içeride çalışıyorlar işte arkadaşlar. Orada bu mikro sistemlerin tasarımları ve üretimleri ODTÜ'nün Teknokent bölümünde yapılıyor. Burada tasarımları yapılıyor sadece. Alt kata indiğimiz zaman kulüpler var. Kulüp odaları daha doğrusu. Burada ODTÜ Robot Topluluğu'nun bir odası var. İşte güneş enerjiyle çalışan araçtan tutun da bu arkadaşlar da gayet güzel işler yapıyorlar burada. Gerçekten makine mühendisliği topluluklarına saygım sonsuz. İyi işler yapıyorlar yani. Eğer ilginiz varsa mutlaka böyle bir topluluğa girmenizi öneririm makine mühendisliğinin içinde. Ama emin olun bütün binalarda zaman geçireceksiniz girdiğiniz zaman. Yani böyle şu binada ağırlıklı diye bir durum yok. O ağırlık bizim gibi yüksek lisans yapmaya başlarsanız, araştırma yapmaya başlarsanız artık bir bina sizin binanız oluyor. Mesela Tuğberk kendi binasının <laughs> dışına pek çıkmıyor artık. Ya da ben kendi labımın dışına pek çıkmıyorum. Çünkü elimizin altında istediğimiz her şey var. Benim de test düzeneğim de benim odamda. Benim işte modelleme yaptığım bilgisayarım da aynı yerde. Öyle olunca bütün zamanım orada araştırma yaparak geçiyor. Şimdi şöyle, işte makine mühendisliği böyle anlattığımız gibi yani. Birçok farklı dalı var. İlginizi çekecek eminim birçok konusu vardır. Eğer matematiğe, fiziğe meraklıysanız. Ama araba sevmek demek, makine mühendisliğini sevmek demek değil. Yani biz girip araba resimlerine bakıp yorum yapmıyoruz. Burada arabanın nasıl çalışacağı tasarlanır ve bunun temeli öğrenir. Otomotiv mühendisliği var mesela. Yani makine mühendisliğinin daha da özelleşmiş bir dalı olarak düşünebilirsiniz otomotiv mühendisliğini. Size gösterdiğimiz o motor ve otomotiv labını düşünün. Sadece ondan bir bölüm olduğunu düşünün ve daha detaylı üzerine konuşulduğu bir bölüm tabii ki. Bizde daha temelleri öğrenilerek kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Tuğberk mesela motor üzerine uzmanlaştı ve kendini bu konuda geliştirdi. Ben daha çok işte mikro elemanlar üzerine, sensörler üzerine uzmanlaştım ve kendimi bu konuda geliştirdim. Siz de bu bölüme girdiğiniz zaman kendinize bir konu bulup sevdiğiniz konu üzerine uzmanlaşmanız gerekecek. Ya makine mühendisliğinden korkmanıza gerek yok. Seviyorsanız kolay bir bölüm. Sevmiyorsanız çok zor bir bölüm. Bu sadece makine mühendisliği için değil, tıp için de, inşaat mühendisliği için de. Eminim her bölüm için böyledir. Sevmiyorsanız zulüm gelir. O yüzden sevdiğiniz bölümü seçin arkadaşlar. Umarım bu videoda makine mühendisliği ve bizim yaptığımız işler konusunda aklınızdaki soruları biraz silmişizdir. LYS'ye giren arkadaşlarım umarım iyi puanlar alırlar. Umarım istedikleri bölüme girebilirler. Bizim yaptığımız işler üzerine de biraz daha öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Zaten anlatıyoruz. Biz araba teknolojileri anlatıyoruz.
Mühendisliklerini anlatıyoruz. Biraz daha basitleştirip anlatıyoruz. Siz bu bölümde okursanız siz de daha ayrıntısına kadar bileceksiniz bu işleri. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu başka makine mühendisliği düşünen, başka mühendislik düşünen arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Böylece onların da aklında bir fikir olur. Çünkü lisedeyken ben de kendim için düşünüyorum. Çok bir fikrim yoktu. Girdiğim bölüm makine mühendisliğini seviyordum kafamda ama makine mühendisliğinin tam ne olduğunu bilmiyordum. Belki bu biraz daha iyi bir fikir olur. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.